Çelişkisini. Şimdi Muhtar Bey izliyorsunuz değil mi beni? İzleyin çünkü muhtar verdiği ifadede ne demiş hemen size söyleyeyim. Bu arada yayından ses kestik mi arkadaşlar? Muhtar nerede olduğunu söylüyor. Önce onu verelim mi? Arkadaşlar onu kesilecek o ses, ben söylemiştim. Özgür. Yani neyse yapmamışsınız. Bir daha dediklerimi iyi dinleyin rica edeceğim sizden yani. Ama neyse onu da yarın getiririm, merak etmeyin. Yarın o ses gelecek ekranlarınıza. Muhtar nerede olduğunu söylüyor. Şimdi muhtar verdiği ifadede, bulabilirseniz hemen gönderin. Evet, 7.4.2016 günü verdiği ifadede, yani olaydan 3 gün sonra verdiği ifadede Muhtar Ercan diyor ki 4.4.2016 günü Yasin Şahin'in kayıp olduğu gün ben saat 17.30'a kadar Akören ilçesindeydim diyor. Saat 17.30'a kadar Akören'deymiş. Size söylemişti değil mi Orhan Bey? Ne yapıyor demişti.
Tabii ben tapu dairesindeydim dedi. Tapu işleri vardı, onlarla ilgilendim dedi.
Hı hı.
17.30'a kadar oradaymış. Ondan sonra köye geldiğini söyledi.
Evet. Yani kaçta çıkmış onu söyledi mi size?
Kaçta çıktığıyla ilgili bir şey söylemedi diye hatırlıyorum.
Evet.
Saat vermedi yani. 17.30'da işinin bittiğini söyledi ama.
Evet. Duran Yüksel'in ifadesi var. Duran Yüksel'in kim olduğunu istersen sen izleyicilerimize söyle. Köyde kimdir Duran Yüksel? Kim Duran Yüksel köyde?
Nasıl?
Komşunuz. Duran Yüksel kim? Daha önce
Kendi köyümüzde aynı bizim gibi şey.
Muhtar Ercan'la daha diyaloğu nasıl?
O dönemde diyaloğu yoktu.
O dönemde yoktu.
Yoktu.
Araları kötü müydü?
Yok, kötü değil de o dönemde bu dönemdeki gibi diyalogları yoktu. Bu dönemde daha şey oldu onlar.
Şimdi gelelim Duran Yüksel'in ifadesine.
Bu dönemde şey oldu onlar, biraz daha samimi oldu.
Duran Yüksel'in de evet. Şimdi Duran Yüksel ifadesini çocuk kaybolduğu işte gün ya da bir gün sonrası mı o gün yapıyor galiba. Çocuğun kaybolduğu günden bir gün sonra yapıyor, evet. İfadesinde diyor ki ben diyor saat 14.30 sıralarında Yasin kaybolduğunda Günnur isimli çocuğum evde bulaşık yıkarken elini kesti. Köyde oturuyor değil mi Duran Yüksel?
Aynen.
Köy, ev yakın mı size?
Bizim evden yukarıda gözükür zaten.
Tamam.
Ev gözükür.
Ben diyor Belkuyu Mahalle Muhtarı olan Ercan Özkan'la birlikte Akören Devlet Hastanesi'ne geldik diyor. Yani 14.30'da.
14.30.
Gerekli tedavi yapıldıktan sonra diyor aynı gün saat 16 sıralarında Ercan Özkan'ın evine gittik diyor.
Hayda.
Saat 16'ya kadar Ercan Özkan, yani 16'ya kadar Duran Yüksel'in ifadesinde biz Ercan Özkan'ın 16'ya kadar köyde evinde olduğunu anlıyoruz. Biraz oturduktan sonra diyor bir iş için Akören ilçesine gitti diyor. Saat 16'dan sonra 16'da eve gidiyorlar Duran Yükseller, muhtarın evine gidiyorlar. Biraz oturuyorlar. 16'dan sonra da artık 16.30'da mı Akören, yani köyünüz Akören arasında kadar mesafesi
30.
30 dakika.
Şey 30 kilometre. 15 dakika.
15
Yok daha fazla canım.
10-15.
Daha fazla.
15-20 dakika falan. Ama şey Nisan ayını düşünün.
15 dakika anca sürer.
Yani o zaman falan havalar daha iyi.
Bahar o yani kış dönemini değil.
Evet. Şimdi 16, evet, Duran Yüksel'in ifadesine göre 16'ya kadar, yani bir çocuğunun eli kesiliyor.
Geçen siz beklediniz hocam.
Muhtardan yardım istiyorlar. Hastaneye gidiyorlar. Muhtar da yardım ediyor. Tedavi yapıldıktan sonra dönüyorlar. Muhtarın evinde, Ercan'ın evinde oturuyorlar. Muhtar Ercan'ın evinde. Biraz oturduktan sonra da saat 16'dan sonra Akören'e gidiyor Muhtar Ercan. Fakat Muhtar Ercan ifadesinde bundan bahsetmiyor. Niye bahsetmiyor? Sence neden bahsetmiyor Ümmü?
Bilmiyorum ki.
En çok sana güveniyor ya, sen de ona güveniyorsun ya.
Güvenmek değil Didem abla, bilmiyorum yani. Ben hiç.
Ya sana neyse ya. Ben de Belkuyu Mahallesi'ndeki evime geldim diyor. Sonra diyor Yasin Şahin'in kaybolduğunu Belkuyu Mahalle Muhtarı Ercan Özkan'ın camide anons yapmasıyla öğrendim diyor. Bu ne peki? Muhtar Bey neredeydiniz siz? Neredeydiniz? O gün çocuk kaybolduğunda siz neredeydiniz? Biri sizden yardım istedi.
Evet. Çok önemli.
Evet, biri sizden yardım istedi. Ona yardım mı ettiniz? Neredeydiniz? Neden o zaman devletin resmi organlarına saat 17.30'a kadar Akören ilçesinde bazı bir takım işlerim vardı diyorsunuz? Orhan Bey'de tapu işlerim vardı.
Tapu dedi.
Yayında da öyle. O yüzden yayında istediğim şey oydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Akören'de bir takım işlerim vardı.
Tapu.
Tapu işlerim vardı.
Tapu.
Tapu mu demişti yayında? Onu bir ekran... Çünkü bazen...
Daha önceden de biliyorum ben onun şeyini.
Tapu dedi ya.
Tapu tapu.
Tapu da. O saatte mesela 16'da o Duran Bey'in
Gittiği adamı da biliyorum, yandaki adamları da biliyorum.
tamam Duran Bey'in dediği gibi ise 16.30'da tapu dairesi kapanacak yarım saat içerisinde. Zaten gidene kadar kapanmış olacak.
Evet.
Şimdi bir de Akören'den gelmiyor mu zaten Belkuyu'na muhtar? Çocuğu hastaneye götürüp geri geliyorlar. Sonra tekrar bir işi için geri dönüyor.
Hı hı.
Zaten oradaydın, yapsaydın o işini değil mi? İnsanın kafasına bu soru takılıyor şu anda.
Neden köye geri geliyorsun? Evinde de oturduk diyor Duran Yüksel.
Tekrar gelip tekrar gidiyorsun. Ve yine Yasin'in kaybolduğu saatler aşağı yukarı.
Ama Ercan'ın yanındaki kişi var.
Ama işte saatlerini bilmiyoruz.
Nasıl yani Ercan'ın yanında?
Ercan'ın yanında kendi köylümüzden iki tane kişi var.
Nerede?
O tapuya gittiğinde.
Şimdi Ercan, Muhtar Ercan bir Akören'e gidiyor.
Bu
Tapuya mı gidiyor, başka bir yere mi gidiyor bilmiyoruz. Çocuk kaybolduktan sonra mı gidiyor? Sabah saatlerinde mi gidiyor bilmiyoruz.
Orada otobüs bu.
O zaman Duran Yüksel bu kadar detayı niye anlatıyor? Mesela bu kadar çocuğun eli kesiliyor, hastaneye gidiyorlar, dönüyorlar, muhtarın evinde oturuyorlar. Duran Yüksel o zaman yalan mı söylüyor? Yalan söylüyorsa derdi ne?
Vallahi bilmiyorum Didem abla. O zaman orada otobüs bozulmuş. O muhtar orada da görüldü dediler. Orada biraz onunla uğraşmışlar dediler. Ben anlamıyorum ki. Şimdi Duran çıktı işte ben bu saatte bak gittim geldim diyor.
Öbür tarafta mesela Ali vardı, Ali Ateş vardı, yayına bağlanan var ya.
Hı, evet.
Oydu mesela Ercan'la biz tapuya gittik diyen o bak. Röportajına bakıverin, şeyine bakıverin.
Vallahi jandarmayla savcımıza çok iş düşüyor burada gerçekten.
He.
Nasıl ayıklanacak? Herkes farklı bir şeyler söylüyor.
Ya biz bütün her şeyi ortaya dökmekle yükümlüyüz.
Evet.
Yani yetkimiz de bu kadar. Bu kadar yapabiliyoruz. Gerisi onların elinde yani.
İşte buyurun, her taraf çelişki bakın Didem Hanım.
Duran işte Duran'ın şeyi mesela
Ya HTS kayıtlarından Ercan Bey'in HTS kayıtlarına bakılacak.
En güzeli o. En sağlamı, en doğrusu o.
Evet, mutlaka da bakılmıştır.
Yani
O gün Duran Yüksel'le Ercan Özkan mıydı?
birlikteyse
Ercan Özkan birlikte mi bir telefon görüşmesi olmuş mu olmamış mı? Çok basit yani.
Muhtar Bey ona da inanmaz ki.
bir de mesela ben şunu da merak ediyorum. İzlediklerini bildiğim için
Şu anda Muhtar Bey izliyormuş yayını. Tansiyonu çıkmış mı? Nasıl? Tansiyonunuz nasıl Muhtar Bey? İyi mi? İnşallah yükselmemiştir. İnşallah.
jandarmanın ve savcının da izlediğini bildiğim için şunu söyleyeceğim Didem Hanım. Şimdi 16 ve 16.30 ya da 15.30 sıralarında muhtara gelen bir telefon var mı, özellikle bu adı geçenlerden? Çok önemli. Yani bu bakkal, oğlu, ümmü ya da her kimse 16'da köyde Akören'den köye gelip tekrar gitmesini gerektirecek durumu muhtemelen bir telefon bağlantısı olması lazımdır. O telefon kimin acaba? Burası çok ayrıntı içeriyor ve HTS kayıtlarının muhtarın yeniden bakılması lazım. Köyde mi, Akören'de mi o dönem. Şimdi bana da kızıyordur biliyorum. Bana da serzenişte bulundu gittiğim zaman. Bana da kızarsan kız vallahi muhtar ne yapalım yani, burada bir tane kayıp çocuk arıyoruz biz de. Kimin eli varsa vallahi hiç acımadan gitsin yani. Ne hali varsa da görsün. Ya bunu yapacağız yani. Hiç kızacak edecek halimiz yok burada. Kimse kimseye kızmasın.
Kızamaz tabii canım yani.
Yani çelişki var ki konuşuyoruz. Ha dedikodu. Dedikodu biz mi çıkarttık yani burada konuşulan şeyleri? O köyde konuşuluyor ki burada da konuşuluyor yani.
Vallahi benim...
Ne, Allah Allah.
Ya hayır, o köyde değil, tutanaklarda konuşulanları ben burada konuşuyorum.
Evet yani.
O belgelerden çıkanları konuşuyorum.
Onu da söylüyordu da bana, o yüzden aklıma gelmişken onu da söyleyeyim ona dedim. Hani biz burada havadan sudan bir şey konuşmuyoruz ki. Orada konuşuluyor, burada da konuşuluyor. Değişik bir şey değil bu.
Vallahi diyor ki yani bu adam meselesine takmış da köyde birilerine de farklı davranmışsın yani Muhtar Bey.
Ve o köylü niye Yavuz'u tehdit edermiş gibi algı
Birilerine
o gün kendisi yapıyor onu kendisi.
yaratıyorsun orada.
O gün orada kimse yoktu hocam bak. Ben oradaki olan insan, adamı da biliyorum yani yaşlı bir amca vardı. Daha önceki dönemde muhtarlık yapan bir de kendi yeğeni vardı. Sanki ben onu görmedim.
Valla birileri tırsıyor artık Didem Hanım, ben onu söyleyeyim size. Ciddi anlamda titreme deriz ya buna. Titremeye başladılar. İsimler geçiyor, yerler artık netleşmeye başladı, çelişkiler ortaya çıkıyor. Birileri de rahatsız olacak. Kimler rahatsız olması gerekiyorsa onlar rahatsız olacak haliyle.
vallahi birazdan Zeynep Bakkal Mehmet'in görelim gelini.